Keşke bana önceden haber verseydin.
Ömerciğim, ben seni telefonda konuşurken duydum. Rahatlatmak istedim. Hazır avans da elime geçince o parayla ödedim. O restoran benim de değil mi?
Tabii yani öyle sayılır da...
E tamam. Çorbada benim de tuzum bulunsun ne olur. Söz bundan sonra haber veririm ama tamam.
Aslında çok rahatladım biliyor musun? Yani ustanın alnının teri kurumadan emeğinin karşılığını vereceksin derler ya. Ya böyle parası gecikti diye o kadar sıkılmıştım ki artık.
Gördün mü? Biz çok iyi bir ekibiz. Ne oldu oğlum? Aa, kim yaptı bunu?
Çetin'le beraber yaptık.
İnanmıyorum. Çok güzel olmuş. Nasıl yaptınız?
Patatesleri soyduk, çiçek yaptık, yıldız yaptık, bastık geldi üstüne.
Ay bakar mısın nasıl güzel yapmışlar. Aferin benim oğullarıma be.
Aferin. E hadi kahvaltı bitmedi mi daha? Servis gelecek, hadi fırla fırla fırla.
Çocuğum. Aa, oğlum iyi dersler. Ay, babanızı bekleyin. Çantasını unuttu.
Ben geliyorum hemen.
Tamam çayını koyuyorum.
Allah Allah. Son dakikada yapılır mı bu iş sen ya? Aşk olsun ya. Aşk olsun be.
Ne oldu Ömerciğim?
Bizim yeni eleman işi bıraktı.
Aa! Ay iyi bari Kerem'i işe almışsın bak.
Aslında o da yok. Sınavı mı ne varmış? Ben tekim. Hay Allah. Olmadı gitmem artık kermese, ne yapayım?
Aa olur mu canım? Pizzacıyı açmana çok az zaman kaldı. Bu kermes senin en büyük reklamın olacak.
Biliyorum hayatım, biliyorum da yani biz üç kişiyle bile zor götürecektik zaten. Yani hamur, fırın, servis.
Ya tamam buluruz birini.
Hayatım kırk dakika sonra kermes alanında olmam lazım benim.
Ömerciğim karamsarlığa kapılma. Dur düşünelim birazcık.
Aslında bir çözüm var ama biraz fedakarlık gerektiriyor yani.
E yapacaksın Ömerciğim. Nasıl fedakarlık gerekiyorsa yapacaksın artık onu.
Aslında sen bana yardım edebilirsin hayatım.
Aa Ömer mümkün değil. Bak iş kıyafetimi giydim, iş saçım, iş makyajım, çantam elimde.
Hayatım hasta olduğunu söylesen.
İlk iş gününden. O önemli toplantının olduğu gün. Ömer olmaz. Dün avans aldık ve hatırlatırım hepsini harcadık.
Elif, lütfen. Bak geleceğimizin buna bağlı olduğunu söyleyen sendin değil mi?
Bak vallahi almaya geldiler ha. Ben gidiyorum işe Ömerciğim.
İyi o zaman. Git sen. Ben başımın çaresine bakarım nasılsa.
Elif'le tekrar çalışacağımız için çok seviniyorum.
Ben de. Elif disipliniyle, takım çalışmasına yatkınlığıyla bambaşka. Bu işin hakkını verir.
Hah, geldi.
Hoş geldiniz.
Elif, geçmiş olsun.
Ay sağ olun.
Elif'ciğim tekrar mı taktın askıyı sen?
Ay sorma. Dün işte sizden görüşmeden çıktım. Bir ağrı, bir sancı duramıyorum. Doktora gittim. Doktor dedi ki tekrar takacaksın askıyı. Malum kurşun hala içeride.
Kurşun hala içeride mi?
Ya gidelim madem.
E hadi o zaman.
Şey, acaba arabada kusmuk torbası var mı? Ç- çok ilaç içiyorum da ben. Midem bulanıyor şimdi arabada tetikler öğürürüm. Hani bir şey olursa torba bulunsun diye.
Elifçim istersen seni ilk günden çok zorlamayalım. Bugün gelmek zorunda değilsin.
Yok. Olmaz, şey yapmayalım, ben geleyim. Önemli bir toplantı ya. Bırakmayayım sizi yalnız, bana yakışmaz. Geleyim ben.
İyi, hadi o zaman.
Aa, aa bütün ilaçlarım düştü.
Kolun iyi mi?
İyi iyi iyi. Ay görüyor musun, kırıldı ya.
Ay, Elif'ciğim üzülme, alırız tekrardan.
Yok öyle kolay değil işte. Ya reçetesini bile almak bir dert bunun. Ay kırıldı, bütün ilaç gitti ya. Ay bir de en pahalı ilaç bu yani. Alması da kolay değil ki. Of Allah'ım ya. Ne şanssızım ben ya. Bütün ilaçlarım gitti. Tamamdır. Kermeste seninleyim.
E hani toplantın vardı?
Ay seni böyle bırakıp gitmeye gönlüm razı olmadı.
Adamlara ne dedin?
Seni dinledim. Çok hastayım ya ben.
<laughs> Aslan karım benim. Beni yalnız bırakmayacağını biliyordum.
Aa, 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 ama hastayım ben.
Ay affedersin.
Dur. Ha. Efendim Nermin?
Günaydın Elif'ciğim, nasılsın? E, bak ne diyeceğim, bu akşam Yasemin'i eve yemeğe davet ettim. Zeliş'i de çağırdım. Sen de Ömer'le birlikte gelsen ne kadar çok sevinirim.
Aa, tabii ki seve seve geliriz. Bana bak, Yasemin'le barışıyor musunuz yoksa?
Hayırlısıyla inşallah.
Ay hadi inşallah. Görüşürüz akşam.
Görüşürüz.
Güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.